Bununla ilgili hemen bir ot var mı diye hocama soracağım yani. İyi bir evlilik otu, boşanmaya karşı e, geliştirebileceğimiz doğada bir sistem var mı hocam? Buradan bir başlayalım.
E tabii yani doğada e, boşanmak yok yani.
Bunu mutlu etmekle ilgili herhalde insanın insanını.
Böyle e, çok istisnai hallerde olmuş. E, yani e, doğa doğayı seviyor, doğalı seviyor.
Doğa boşlukları sevmiyor galiba bir yandan da. Hı hı hı.
Bunlar doğalın dışında şeyler.
Hı hı.
Yani insan fıtratının e, işte bu yüz yirmi dört bin çeşit bitki, hayvanat insanların emrine verilmiş. Bunlarla yaşarsak insanlar mutlu, huzurlu, işte çocuklarını doğurabilen, evlenen, mutsuz olmayan, e, mutlu olan, hayatını ikame ettiren, kalan ömrünü kaliteli yaşayan insanlar. Bunun dışına çıktı mı ne halde olursa olsun, işte evlilikte vesairede, yaşantıda, işte yani metabolizma diyor ki on bir bir arası uyu diyor, haftada iki üç gün diyor. Yani bir üç arası gece.
Gündüz.
Çünkü tabii yani bu
Gece bir üç arası uyuyacaksın.
On bir.
karaciğer safra kesesi, on bir bir arası safra kesesi, bir üç karaciğer, üç beş akciğer, beş yedi kalın bağırsak at, at diyor.
On bir bir.
yedi dokuzda kahvaltı yap. Yani bu bir e, kural, yaşantı, bir hayat standartı.
Ya bildiğim ben o kuralları yerle yeksan ettim. Ayvayı yedim galiba anladığım kadarıyla buradan.
E şimdi şöyle, yine en azından haftada iki gün işte bunu yapmak e, bir şey.
Tamam.
Yani bunların dışında siz hayatınızı yok ben öyle yaşamam böyle yaşarım derseniz, onu yemem, işte yani etin üstüne e, künefeyi de yerim e derseniz arada bir sopayı da yersiniz.
Hı.
Şefkat tokatı. Yani şefkat tokatı nedir? İşte sindirim sisteminin bozulmasıdır, safrada taştır, böbrektir, işte saçınızın dökülmesidir.
Hı hı.
Yani bunlardır. E, doğaldan uzaklaşmamamız lazım. Sakinleşmek için de e, bazı insanlar çok sakin. İşte papatya, yani hemen e, çok stresliyim, sıkıntılıyım dediğinizde kainat eczanesinde papatya alın, bir çayını için. Olmadı tabletini, olmadı çok şöyle hani eşiniz çok sinirli değil mi, evde gergin.
Hı.
Hemen çorbasına şöyle e, bir kaşık bir ekstrat papatya koyduğunuzda yani
Ben genelde alıp gidiyorum.
Ya papatya evlilik kurtarıyormuş millet.
insanlar ki
Alo. Vallahi billahi.
evet e, papatya
Tarçın da bak iyidir. Tar tarçın da.
Papatya mı?
Kuru tarçın.
Bilmem tarçın da öyle midir hocam? Evlilik kurtarır mı?
yani sakinleşme açısından değil, tarçının daha farklı bedendeki gerginliği atma, işte radyasyonu atma gibi özellikleri var. Yani o noktada. İşte papatyadır, kantorondur.
Hı hı.
Yani inanın bunlar e, bilhassa çok gergin insanlar bu zamanda. İşte hemen bir kantoron çayıyla. Bakın gidin Avrupa'ya, bütün Avrupa sarıdır Mayıs'ta. Niye? Hepsi kantoron eker. Bir de hardal eker.
Kanton ekiyorlar. Bravo, doğrudur.
Niye? E, Avrupa'nın sakinleşmesi lazım. Pek çok üründe kullanılıyor bunlar.
Hı.
Yani e, Bütün gıdalar atılıyor ki sakinleşsin insanlar, relax olsun diye.
Hı hı.
E bu çok önemli. Ben onun için yani her şeyin çözümü kainatta var. E, tabii boşanmanın, boşanmamanın şeyini de kainatın düzenine uyarsak hiç bunların olduğunu görmüyoruz yani. Eskiden yoktu. Eskimezde yoktu bunlar.
Hmm.
Şimdi yeni dedikleri modernde oluyor. E onların sonuçlarına da tabii insanlar e, katlanacaklar.
Katlı. Peki o şefkat tokatının bir de şirret tokatı vardır herhalde. O nasıl geliyor hocam?
E, biraz fazlası, yani biraz fazlası olursa e, yaratıcı tabii merhametlidir, adildir, zalim değildir, insanı hasta etmez.
Ayıptır sorması. Hı hı.
Ama şimdi biz nasıl anlayacağız yanlış yaptığımızı? Hep böyle yaparsak işte bir gün ah diyoruz, aman Allah'ım diyoruz.
Evet.
Hemen o huyumuzdan vazgeçiyoruz. İşte o ufak yola gir diyor, çizgiden dışarı çıktın gibi. Tabii bazılarına biraz şiddetli olabiliyor. O da yine rahmanidir yani.
Doğru yani.
İyi kullarına veriyor yani ki unutmamış.
<laughs>
Değil mi? Yani bizi hatırlayıp gitme diyor, onu yapma etme. Hani yine beraberiz. Ya unutursa ne olacak? O kötü işte.
O doğru. Doğru, kendisini hatırlatması gerekiyor.
Evet.
Şimdi... E...